Güzel öğrencilerim, nasılsınız? Şimdi bu grafiği anlatmaya başlıyorum. Yandaki grafik bir endotermik tepkimeye ait. Burada tepkimenin delta H'ını bulmak için ürünler eksi girenler 50 eksi 10'dan artı 40 buluruz. Çünkü endotermik. İleri aktivasyon enerjisi 10'dan 85'e gelmek için alınan enerji 75. Geri aktivasyon enerjisi ürünlerden 85'e gelmek için alınması gereken enerji, o da artı 35. Geri aktivasyon enerjisi negatif olamaz. Çünkü aktivasyon enerjileri negatif değildir. Her zaman pozitiftir. Bir de bu 40 değerini bulmak için ikinci bir formül daha var. Delta H eşittir EA ileri eksi EA geri. Buradan da 75 eksi 35 artı 40'tır. Böylece çözüme bir bakalım. Şöyle tıklayalım. Çözüm niye gelmiyor? Kaldırmamız gerekecek herhalde. Şöyle. Tekrar oka gelelim. Çözüme bakalım. Çözüm geldi. Evet, dediklerimize göre delta H EA ileri EA geri artı 40. Aktifleşme enerjileri negatif olamaz. D seçeneği yanlıştır.